Bugün bile bakarken sensiz yıllardan geri, her yol sana çıkıyor, her şey senden ötürü. Takvimden suretini sildiğim günden beri, çıkmışım sonsuzluk göçüne ömrüm. Ben seni kalbimin içine gömdüm. Hala karşımda yüzün, sanki bir sis, bir bulut. Hayalsen koş gel diyor, kabussan yetti unut. Bir can birden veriyor, katil oluyor yahut. Karıştın Tanrı'nın işine ömrüm. Ben seni kalbimin içine gömdüm. Bir yar olmadı gitti, can da cana, canan da. Yakınmak boşa artık bu zamansız zamanda. İdam vermişsin ama tarih eksik fermanda. İnfazım hasretin kaçına ömrüm. Ben seni kalbimin içine gömdüm. Ne yapalım? Sen benim bu sevdamı öldü san. Dünya durdukça dönmem, yine de sen döndü san. Ben hep böyle bağırsam, sen hep böyle duymasan. Gitmez mi Allah'ın gücünü ömrüm? Ben seni kalbimin içine gömdüm. Ferhat'ın sakındığı dağları ben delerdim. Kerem zindanından cehenneme girerdim. Mecnun delirdiği çölü deli ederdim. Yetmedi nazının öcüne ömrüm. Ben seni kalbimin içine gömdüm. Ey evvelim ahirim, ey ebedim ezelim. Sen gittin de döküldü ilkbaharda gazelim. Zalime zulüm gerek, iyi de be güzelim. Peki mazlumların suçu ne ömrüm? Ben seni kalbimin içine gömdüm. Ellerime ibrettir yüreğimin nasrı. Çünkü yıllardan beri gözlerinin esiri. Beğendin mi maziye bıraktığın eseri? Çaktırdın sevdanın haçına ömrüm. Ben seni kalbimin içine gömdüm. Sakın bir yudum verme, susat bakışlarına. Rüzgarını koklatma, elletme saçlarına. Ellerini esirge, değme avuçlarına. Ben seni kalbimin içine gömdüm. Kendimi, kendimi kabrinin içine gömdüm.